Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerde herkesin merakla beklediği indirimler ufak ufak başladı. Siz de en güncel ve en doğru market kataloğuna ulaşmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dost markasından yağlı süt 1 litrelik boyutunda 6 lira 90 kuruşa inmiş arkadaşlar. İndirimdeki bir diğer ürünümüz ise Yurdum markasından 830 gramlık domates salçası 8 lira 25 kuruştan 7 lira 50 kuruşa inmiş. Küyen marka tuvalet kağıdının fiyatı ise 29 lira 90 kuruştan 27 lira 90 kuruşa inmiş. 24 Aralık'ta indirimde olan bir diğer ürün ise İnci markasından 2 kilogramlık yağlı siyah zeytin 32 lira 90 kuruştan 29 lira 90 kuruşa inmiş. Emin marka 250 gramlık dana kangal sucuk ise 17 lira 90 kuruştan 16 lira 50 kuruşa iniyor arkadaşlar. Herkesin en çok beklediği Sole 5 litrelik sıvı yağının fiyatı 119 liradan 109 liraya inmiş. Dost markasından 1 litrelik yarım yağlı sütün fiyatı ise 7 lira 25 kuruştan 6 lira 50 kuruşa inmiş. 24 Aralık'ta geçerli Fairy marka 33 tabletlik bulaşık makinesi tableti 64 lira 90 kuruştan 54 lira 90 kuruşa iniyor. Kaan Bey markasından 700 gramlık taze kaşar peynirin fiyatı da 49 lira 90 kuruştan 39 lira 90 kuruşa inmiş. Power K marka enerji tasarruflu ampulün fiyatı 10 lira 50 kuruştan 9 lira 50 kuruşa iniyor. Bir diğer ürünümüz ise Ekmecik markasından büyük boy tost ekmeği 7 lira 90 kuruşa inmiş. Lipton markasından 1 kilogramlık Doğu Karadeniz siyah çayın fiyatı da 37 lira 50 kuruştan 33 lira 50 kuruşa iniyor. A Plus markasından şampuanın fiyatı 13 lira 90 kuruştan 9 lira 90 kuruşa inmiş. Simbat markasından 500 gramlık kabuklu yer fıstığının fiyatı 13 lira 50 kuruştan 11 lira 50 kuruşa inmiş. Simbat markasından 400 gramlık ay çekirdeğinin fiyatı %22'lik indirimle 8 lira 90 kuruştan 6 lira 90 kuruşa iniyor. Peripelli markasından 400 gramlık kakaolu fındık kreması 12 lira 90 kuruştan 9 lira 90 kuruşa inmiş. Pervin markasından 1 kilogramlık tereyağının fiyatı 69 lira 90 kuruş. BİM marketlerde geçerli Aknaz markasından beyaz peynir, köy peyniri 34 lira 50 kuruş. Bilibili markasından 15'li yumurtanın fiyatı ise 22 lira. Saban markasından kuru fasulye 13 lira 75 kuruş fiyatında. Siz de bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için videomu beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.